Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları'nda coşkuyla kutlandı. Yarının büyükleri beğeniyle izlenen etkinlikler sergiledi.
Yüzyıllara Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet ruhuyla daima.
Onlar başkentliler. Ana sınıfından itibaren Cumhuriyet'in değerlerini öğrenerek yetişiyorlar. Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları, ana sınıfına devam eden yarının büyükleri çocuklar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı coşkusuna giydikleri Atatürk resmi basılı yüzüncü yıl yazılı tişörtlerle katıldı. Ellerinde Türk bayraklarıyla şiirler okudular.
Ulus özgür sesini Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Tüm dünyaya duyurdu.
Marşlar söylediler. Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları İlk ve Ortaokul öğrencileri de Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamasına Harbiye Marşı eşliğinde bayrak yürüyüşüyle başladı. Saygı duruşunda bulundular, İstiklal Marşı okudular. Günün önemini belirten ilk konuşmayı yapan Adana Özel Başkent Okulları İlk ve Ortaokul Müdürü İlhami Serdar Karaman, Cumhuriyet emin ellerde dedi.
Atam, nasıl ki yüz yıl öncesinde bizim geleceğimiz emin ellerdeyse, şimdi de emanetin aynı özveri ve inançla bizim ellerimizde. Özel Başkent Okulları olarak Cumhuriyetimizin her daim sahip çıkacağımızı bir kez daha yeniliyor ve bayramımızı kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Adana Özel Başkent Okulları kurucu temsilcisi Meltem Çaylaklı da yaptığı konuşmada başkentlilerin sonsuza dek Cumhuriyete sahip çıkacağını söyledi.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü her geçen gün daha fazla anıyor ve arıyoruz. Ama biz biliyoruz ki o gösterdiği hedefe hiç durmayacak, durmadan yürüyeceğine ant içmiş. Şu an karşımda oturan siz başkentli öğrencilerimizin zihninde ve yüreğinde yaşıyor. Başkentin Cumhuriyeti yüz yıl değil sonsuza kadar yaşatacak çocukları. Bu vatan sizlere emanet.
Bu Vatan Kimin adlı seslenişi yedinci sınıf öğrencileri sahneledi. Üçüncü sınıfların korosunun ardından Cumhuriyet sayesinde sergilendi. Kostümlü geçişler, jimnastik ve dans gösterisinin ardından çocukların yorumuyla Cumhuriyet etkinliği yer aldı. Öğrencilerin zeybek gösterisi